Cümlete selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Abdullah, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar biliyorum uzun zamandır video atmıyorum. Nereden baksanız 2-3 ay oldu. Belki 3 ay olmuştur. Yani niye atmıyorum diye sorarsanız yani vakit olmuyor ve babam gibi yaylada olduğu için, internette yaylada olduğu için köyde kendi internetimden yüklesem internet biter. O yüzden şimdi köye göçtük. Bugün bir hafta oldu. Şimdi koyuna ben geldim. Babam Bozkır'a gidecek. Bazı işleri var. Bugün gayrı artık ilk defa değişiklik yaptık. Karağaç'a geliyoruz. Şimdi size etrafı göstereceğim. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar şimdi Karaağaç korusundayım. Daha çalıştığımız yere birazdan gideceğim. Koyun darmadağınık geliyor. İzlenmelerimiz düştü arkadaşlar ama bunları yükseltmeye çalışacağım. Elimden gelebildiği kadar video atacağım, çekeceğim. Şimdi tuz verdiğimiz yerin altındayız arkadaşlar. Şu tepede tuz veriyoruz. Yani videolardan görmüşsünüzdür. Köpekler meydanda yok. Biraz önce garibi gördüm. Başka görmedim. Arkadaşlar maşallah 12 tane de kuzumuz oldu. Allah daha çok versin. Şimdi şu bir ay içinde, 1,5 ay içinde hepsi kuzular. Hatta kışın geçilerimiz de kuzulayacak. Şurada Şubat'ta ineklerimiz buzalayacak. Yani tekrardan ahırın içi neşelenecek. Kuzu sesi, oğlak sesi, tana sesi. Hatta arkadaşlar biz bir tane yeni düve almıştık. Yani işte inek olacaktı bu kış. Dün akşam bir inek böğürüyordu arkadaşlar. İnek bağırıyordu. Babam gibi inmiş, bırakmış tanasını. İşte aldığımız adam aşı koydurtmuşmuş. Dedi bize 6-6,5 aylık var dedi. Ama aynı tana küçük kuzu gibi tüysüz tülesiz bir şeymiş. O yüzden arkadaşlar tüysüz tülesizmiş. Daha belki 6-6,5 aylık değilmiş. Daha da küçük olabilir. Ha, bilmiyorum ama inekler 9 ayda buzağladığı için 6-6,5 ayda ya da 7 aya doğru girerken yeni tüylenmeye başlıyor olabilir. Orasını fazla bilmiyorum.
O yüzden ineğimiz 3 buzağımız olacağı yere 2 tane olacak şimdi tekrardan. Ala kızla turnanın buzağısı olacak. Yaylanın buzağısı olmayacak. İşte ölmüş. Ya inekler süstü arkadaşlar. Ala kız yanında bağlıydı. O vurdu. Ya da arabadan inerken darbe mi aldı artık bilmiyorum. Nasibinde varmış. Şimdi aşık oturtsak Eylül'e kadar buzalamayacak. Eylül'de buzalayacak. O zaman da yaylada iyi olacak. Çünkü niye? Kışın içeceğimiz yani yoğurt yapacağımız süt şey çıkacak. Ama herhalde büyük bir ihtimal koydurtmaz. Çünkü bilmiyorum. Koydurtursak Eylül'de buzalayacağı için babam belli olmaz aşı koydurtturabilir. Ama koydurtursa iyi olur. İneğimiz arkadaşlar sarı sarı simental cinsten. Zaten kapak fotoğrafına da koyacağım. Arkadaşlar ben daha köye geleli ilk defa koyuna geliyorum. Bir haftadır babam gidiyor. Ben de okula gidiyorum. Liseye. Hey! Arkadaşlar şimdi çay içtim yere geldim. Çaydanlığı koydum, ateşi yaktım. Koyun da yatıyor. Çık çık. Azer gel. Al gel. Arkadaşlar zehrimiz öldü derken yaşamaz derken tekrardan direndi. Bizle beraber. Değil mi oğlum? Gel. Çık çık. Ah. Eto. Eto da arkasında. İşte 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 işte. Çık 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 çık. İşte işte. Arkadaşlar karşıda domuz gidiyor. Köpeklerin önünde. Sabah! Fazla net çekemiyorum. Yoruldu ama yokuş yukarı. Arkadaşlar yalan söylemiyorum. Elim ayağım titredi bir an önümden kalktı. Sabah! Hay maşallah be. Haydi!
Arkadaşlar fazla görünmüyor. Arkadaşlar kamera titriyor çünkü aniden önümden kalktı. Salma! Arkadaşlar şimdi çay içtik, yukarı büyük tepeye çıktık. Şu karşıdan daha demin de şey yaptım. Domuz geçti arkadaşlar. Önümden kalktı. Nereden baksanız bizim Eto'dan büyük. Koyun bir anda bir ürktü. Bir baktım koskocaman. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da bir tane domuz yatağı var. Dağlar hep delik deşik gitmişler. Köpekler şu karşıyı açtı arkadaşlar. Her tarafı delik deşik gitmiş ya. Dağları aynı şey, neydi onun adı? Pat pat gibi ya. Tarla, ay tarla diyorum. Dağı neydi onun adı? Ne yaparlardı belli. Ha, bellemiş. Sürmüş yani. Şimdi geldi aklıma. Tarlalar yani aman dağlar bildiğimiz sürmüş. Arkadaşlar domuz şu karşıdan kalktı. Şöyle buradan karşıdan köpeklerin önünde gitti. Artık yoruldu zaten o domuz. Bir de aniden uyuyormuş o, yatıyormuş, koyunun şeyiyle kalktı arkadaşlar. Ama var ya cavadak gitti ya. Bir korktu, korktu. Aniden bir de zehir çıktı önüne. Zehir çıkmasa o kadar korkmazdı. Zehir çıktı aniden. Arkadaşlar zehir geldi. Dilleri sarkmış iyice. Burnu ne ağzında orasında burasında kan var. Bunda bir şey yok. Ama diğer üç tanesi yani Garip, Eto, Babi. Diğer o üçünde ne var ne yok birazdan gelirlerse göreceğiz. Onlar da videoya çekeceğim. İnşallah köpeklerimden birini Şey yapmamıştır, ısırıp veya vurmamıştır. Tek şey yaptığım o. Zehirde bir şey yok. Şu karşıda tam şu iki tane taş sekinin orada, ay iki tane seki var orada arkadaşlar, bakın. Orada zehire şey yaptı. Zehirin peşinden koştu aşağı doğru. Ağzını vurarak sinirli bir şekilde. Ona koşunca Eto'yla bir sıkıştırdı. Yani sen dara geldiğinde köpeğe dönüyor. Ben ilk defa bu kadar çok yakınımdan kalktı. İlk defa bu kadar net. Yani önceden de gördüm de bu kadar değil ama bu kadar çok yakın olduğunu. Çok değişik bir şey. Hatta bana gelecek gibiydi. Ben bağırdım. Benden döndü. Ben bana geliyorken bir şey yaptı arkadaşlar. Bağırdı. Domuz bağırıyor yani şöyle değişik bir şekilde. Öyle bağırdı. Ben şey yaptım. Sonra zaten gitti. Allah İnşallah köpeklerde bir şey yoktur. Varsa da yapacak bir şey yok. Dağdaki adama her şey olabiliyor arkadaşlar. Allah göstermesin. Benim Mehmet ayak bastığım yerden çıksa bana vursa Allah göstermesin. Beni sürükler götürüydü. Ne olur. Ya hayatımı kaybederdim. Yani ölüm riski de var tabi. Azılı olsa vurdu öyle devri. Isırdığında da kopar yani bu. Domuzlar berbat. Ama bu dağı mahvetmiş hep. Şimdi Bozkır'ın karşısındayız arkadaşlar. Zehrim. Aslanım benim be. Ama arkadaşlar neredeyse zehirin arkasından tutacaktı. Zehir de onun belinden tuttu. Hızıyla beraber çekti ama artık zehir İnşallah yara izi bırakmıştır yani. O yara izini belinde dişlediyse zehir, ne diyeyim, bu mıntıkaya ya gelmez ya da köpeklerin inadına zıttına yine gelir. Çünkü arkadaşlar bu domuz gece herhalde indi, çaydan suyunu içti, ora güneşin şeyinde de yattı serini.
Karşıda Hasan Hüseyin abinin koyun güttüğü yeri, yani bizim köyün sütçüsünün koyun güttüğü yerde alan ora. Yani işte eskiden ekilen yer, hala ekenler var. Böyle yerin dibinden su çıkıyordu. İçilebilir su. Oranın önüne gitmiş, oraları mahvetmiş, çamurda oynamış. Arkadaşlar bugün iki tane değnek yaptım. Şimdi size onları göstereyim. Hatta yaptım. Birini ben kendim yaptım. Birini de babam bırakmış kel diye, çengel olmaz diye bırakıvermiş. Ben iyice düzelttim. Düzeltebildiğim kadar size şimdi onları göstereyim. Arkadaşlar bir tanesi bu. Yani şöyle diyeyim, düz. Tam benim belime geliyor. Öyle ayarladım. Burada daha getirmem, belki evin orada lazım olur. Arkadaşlar diğeri de bu çengel. Bunu babam olmaz diye şu üstü kavlamış, ayrılmış birbirinden. Böylece bırakmış. Hatta böyle de değildi. Kabuğu falan vardı. Ben ısıttım şu yanık yeri. Biraz yaktım ben. Sıcattım. Üstüne taş koydum. Bastırdım ayağıma. Çok yamıktı. Biraz düzelttim. Yani eskikinden de daha güzel oldu. İki tane var. Bir de bu var. Üç tane var. Aziz Allah ezan dokunuyor. Diğer köpekler daha gelmedi. Evet arkadaşlar, yavaştan eve doğru döndürdüm. Saat 4.30 oldu. 5.30'da da indik mi yola, 6'ya eve varı. Belki 6'ya varmaz da. İşte 5.40, 5.45 eve gideriz. Arkadaşlar donguz ta öteden bura, yani bu depiye çıktı. Burada artık köpekler boğdu mu, bir yere pusturdu, çalının içine sokturup çıkartmadı mı, orasını bilmem. Görmedim artık. Ama köpekler gelmedi, sadece zehir var. Ben de koyunun arkasından ağrı yavaşça gidiyorum. Şimdi önüne geçersem tek bir yenik var. İki tane gelir. Yani diğer köpeklerim de buralardadır ama leş varmış bir tane, babam öyle dedi, bir leş var dedi, onun başına gidebilirler dedi. Arkasıyla, öyle ortasıyla gidiyorum. Genellikle arkadaşlar bu koyuna çok dikkat ediyorum. Bu koyun kafada var biraz deli. Kendi başına köpeklerle gidiyor arada. Koyunla geliyor. Bazen koyundan kopuyor. Ayrı dağ geçisi gibi kendi yaylıyor.
O yüzden arka, orta, ön. Yani geneli ortası ve önündeyim ama şimdi su içerken koyun bana doğru geliyordu. Dönmüş arkaya. Suyun olduğu yere gelirken dönmüş. Ben de yetiştim şurada hemen. Arkadaşlar büyük bir ihtimal ya domuz ya bu taraflarda ya şöyle aşağı çay yolundan şöyle göstereyim. Buradan dik aşağı. Arkadaşlar şimdi yola ineceğiz. Ev yolunu tutacağız. Bugün çok yorulurdum diyordum arkadaşlar. Yani ilk gidiyorum o tarafa, koyun eziyeti der demiştim. Tek bir kere eziyeti oldu. O da domuza bakarken koyunu arkaya kaçırttım. Yani kaçırtma demek istediğim, bir tane alıç ağacı varmış. Alıç. Ona koşturdular. O yüzden onu da yoruldum biraz. Başka yorulmadım. Bugünkü videomuzda sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Herkese iyi akşamlar.